Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, P I C on altı F altı yüz yirmi sekiz A ile beşinci uygulama temrinimiz ve altıncı uygulama devremiz Kara Şimşek uygulamasını şimdi canlı olarak gerçekleştireceğiz. Bu devremizde de e, harici kristal osilatör bağlantısı yok. Ripple kondansatörü yok. Devremizi sade hale getirebilecek bütün hamleleri yaptık. Ancak devremizi reset butonuyla kontrol etmek istiyoruz. E, polis çakarı uygulama devresinde olduğu gibi. Şimdi devremizi çalıştıralım. E, L E D ışıklar yürüyen ışık devresinde olduğu gibi sadece ışıklar sırayla yanıp sönmeyecek. E, bu işlemi bir kez daha geriye doğru gerçekleştirecek. Böylece e, Kara Şimşek uygulaması animasyon şeklinde karşımıza çıkmış olacak. Şimdi devremize enerjimizi verelim. Evet, enerjimizi verdiğimizde belli bir zaman aralığında sırayla L E D'lerin yanıp söndüğünü, daha sonra geriye doğru bu animasyonu gerçekleştirdiğini, yani yürüyen ışık animasyonunu yaptıktan sonra geriye doğru tekrar geliyor. L E D'ler yanıp sönüyor ve dolayısıyla Kara Şimşek animasyonunu gerçekleştiriyor. Reset butonumuz devremizde mevcut. Bastığımız anda bakın L E D'lerin hepsi söndü. Devremiz donanımsal olarak resetlendi. Programımız ilk başlangıç adresine geri döndü. Elimizi butondan çektiğimiz anda tekrar Kara Şimşek animasyonu çalışmaya devam etti. Şimdi tekrar resetliyorum. Tekrar görün diye ve tekrar çalışmaya devam ediyor. Burada e, çıkışlara B portunun pin, sıfırıncı pininden yedinci pinine kadar olan sekiz çıkışa e, bu şekilde normal L E D bağlamak yerine ışığı odaklayan mercek yapısından dolayı mantar L E D bağlayarak daha güzel bir görüntü elde edebilirsiniz görsel olarak. Evet, hepinize sağlıklı günler, iyi çalışmalar diliyorum.